Vallahi hanım kızım, bu köşk on yıl önce Adanalı Rasim Bey tarafından alındı.
Eski sahibi Kemal Bey nerede biliyor musunuz?
Maalesef bilmiyorum kızım.
Peki baba, sağ ol.
Sen de sağ ol kızım.
Ay,
Çok yaşayın.
teşekkürler ama yaşamamayı tercih ederdim. Beni kurtarmamalıydınız.
Bak kızım. Şu karşında duran insan müsveddesi
Rica ederim, estağfurullah.
fırıldağı mırıldağı öyle işte. Kambur felek öyle bir çelme taktı ki. Başıma gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemişti. Ama gariban Ahmet gene de intihar etmedi. Sen de etmeyeceksin.
İnsan sevdiklerini kaybedince yaşamanın ne anlamı kalır ki?
Allah baba bu şahane güzelliği balıklara yem olsun diye yaratmadı herhalde. Bak bana. Bir vakitler şarkıcıların kralıydım. Şimdi köprü altı lordu oldum.
Neden bıraktınız şarkıcılığı?
Ne, orası alengirli bir hikaye.
Hı, aşk mı?
Eh gibi.
Güzel miydi sevgiliniz?
Güzeldi.
Çok güzel. Ama şeytanlıkta da adam akıllı baskın.
<laughs> Anlatmayın isterseniz, üzülüyorsunuz.
Yo, artık üzülmüyorum. Lügatimden cart yırttım üzüntü kelimesini. Kendimi şaraba verdim, oldu bitti. Neyse, yaşamak gene de güzel şey. Niye daldınız?
İnsan ne yapacağını, nereye gideceğini bilmezse ne yapar?
Evet. Burası Topkapı Sarayı değil ama gene de iyidir. Evet. Manzaram pek itimat verici değil. Ama gene de bir sürü kolalı, ütülü, briyantinli züppeden namusluyumdur. İstersen şimdilik burada kalabilirsin.
Size yük olmak istemem.
Ne yük olması? Aman tam sana da yeter bana da. Evet dersen, hayatta benim de bir can yoldaşım, bir dertleşecek kimsem olur. Ha?
Size hayır demek kolay değil. Hem galiba başka çarem de yok.
Yaşasın! <laughs> Ay!